Bu ayın içerisinde deneme üretimleri, Haziran'ın içerisinde seri üretim. İnşallah 1.2'nin de açılışını Temmuz ayı içerisinde yapacağız.
Intersolar Fuarı'ndayız. Türkiye'nin ve Avrupa'nın önde gelen güneş paneli üreticilerinden CW Enerji'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tarık Sarvan'la birlikteyiz. Kendisine birkaç sorumuz olacak. Merhaba Tarık Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz burada kendinizi biraz ev sahibi gibi kabul ediyorsunuz galiba. Çünkü Almanya başlangıç sizin bu solarda.
Evet, kesinlikle bu fuarda aslında yıllardan beri bu fuara katılıyoruz. Aslında daha şu anda A1 holündeyiz. Daha arkalarda böyle C5'lerde falandık. Şu anda yani A1 en öndeki hollerden biri. Burada yer alıyoruz. Yıllardan beri bu fuara katılıyoruz. Biliyorsunuz ben sektörü Almanya'da öğrendim. 99'dan beri sektörün bir şekilde içindeyim. 2009'dan beri de Türkiye Pazar Araştırması 2010'da CW Enerji'nin kurulması ve şu anda CW Enerji'de Türkiye'nin ve Avrupa'nın önde gelen firmalarından bir tanesi bu alanda yapıp buradaki fuarlara katılıyoruz yani.
Evet, Enerji Günlüğü'yle tanışmanız da 2015 yılından bu yana herhalde. Çünkü ilk Intersolar'da sizinle tanışmıştık biz.
Evet, zamanında bir organizasyonla hep beraber gelmiştiniz. Hatta Filin tarifi 2013'te çıkmıştı ama projeler 2013-14'lerde yapılmaya başlamıştı. 15'te de büyük dev santraller Almanya'da göstermek amacıyla birçok sektör paydaşlarını buraya getirip benim öncülüğümle ve oradaki derneğimizin öncülüğüyle birçok sahayı gezmiştik. Evet, siz de o grupta vardınız. Orada başladık. O gün bugündür tam 10 yıl oluyor değil mi?
Evet, 10 yıl oluyor.
Yani 10 yıldan sonra Almanya'da ilk röportaj. Her 10 yılda bir buluşacağız herhalde.
Türkiye'de buluşuyoruz şükür ama devam ederiz. Bu arada o 2015 yılında tam bizim o ziyaretimizde yanlış hatırlamıyorsam Türkiye'deki güneş paneli ithalatına bir tarife dışı engel koyulmuştu. Tam o yıl gelmişti.
Evet, o yıl uğraşıyorduk zaten ve o yıl geldi ve biz de 2015'in sonu 2016 yılında tekrardan yerli üretim için kolları sıvadık. Şu anda sizler de biliyorsunuz Antalya Organize Sanayi'de birçok çalışanımızla beraber hem alüminyum profil hem EVA, EPE, POE hem şu anda hücre üretimine başladık Blue Wafer'dan itibaren. Ama şu anda ingot dilimlemeden itibaren de büyük bir kısmını bitirdik. Bu ay içinde deneme üretimlerimize inşallah başlamayı planlıyoruz.
Bir izin verirseniz şöyle 2015 yılı hatırlatması yapmak istiyorum. O yıl yapılan tarife dışı engel Türkiye'de güneş paneli endüstrisi doğurdu ve o üreticilerden bir tanesi olan CW Enerji'de artık yerlileştirmeyi daha yüksek bir aşamaya getirme yolunda. Siz az önce sizin bahsettiğiniz hücre üretimi, ingot dilimlemeden itibaren hücre üretiminde üretimi aslında geldiğimiz noktayı gösteriyor. 10 yılda nereden nereye?
Evet, aslında 15 yıldan beri Türkiye'deyiz ama o 15'ten beri, 2015'ten bu zamana 10 yıldan gerçekten iyi bir yol kat ettik. Yani tabii insanımızı çok başarılı, Türk insanı. Onlara o şans verildikten sonra tabii şans dışarıdan bir yerden gelmiyor ama kendileri de o şansı, fırsatı kollamaları ve koşturmaları lazım. Neler olabileceğini hep beraber burada görebiliyoruz. Yani şöyle demek istiyorum. Hücre üretimi Antalya Organize Sanayi'de EVAP, alüminyum, sadece yeni bir enerji üzerine alüminyum üretimi ve lityum batarya depolama üretimi Antalya Organize Sanayi'de. Bu arkadaşların beraber yapmış olduğu argelerle beraber Almanya'da kendimizi artık pazara kabul ettiriyoruz ve Almanya pazarı için özel ürünler üretiyoruz ve bu şekilde de uzak doğulu rakiplerle bir şekilde mücadele edebiliyoruz.
Evet, bir şey daha sormak istiyorum. Siz Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde hücre üretimini de mi orada yapmayı planlıyorsunuz?
Şu anda Blue Wafer'dan itibaren yapıyoruz ama siz de biliyorsunuz HIT30 programında Cumhurbaşkanımızın da bize bir ödülü oldu HIT30'la alakalı. Bu da 5 gigawatt bir hücre üretimini dilimlemeden itibaren kapsıyor. Biz bu kapsamda şu anda bu yatırımı devam edecek 5 firmadan bir tanesiyiz. Biz ama bayağı bir yol aldık. Arsamızı daha önce almıştık. Bundan bir buçuk yıl önce almıştık ama daha önce biz 2.3 gigawatt olaraktan bir hücre yatırımı KDV teşviğine başvurmuştuk. Onu aldığımız için hızlı hareket edebildik ve makinalarımızı yavaş yavaş ülkemize sokabildik. Ve şu anda bu ayın içerisinde deneme üretimleri, Haziran'ın içerisinde seri üretim, İnşallah 1.2'nin de açılışını Temmuz ayı içerisinde yapacağız.
Blue Wafer'dan başlayan kısmı kastediyorsunuz.
Dilimlemeden itibaren.
Dilimlemeden itibaren kastediyorsunuz.
Evet.
Peki siz yakın zamanda şöyle bir şey de açıkladınız. Bayilik sistemini artık dağıtım kanalında yeni bir modele geçtiğinizi açıkladınız. Bunun nedenini öğrenebilir miyiz?
Şimdi tabii ki artık güneş enerjisi öyle bir şey oldu ki güneş enerjisi ve teknolojileri, güneş enerjisini şöyle düşünmemiz lazım. Uçtan uca düşünmemiz lazım. Yani evlerde, apartmanlarda, yani doğa yürüyüşlerinde birçok noktada, dev yatırımlarda, fabrika, kendi enerjisini üreten fabrikalarda veya büyük depolama projelerinde ama bu işe yatırım yapmak isteyen, bu işe zaman ayırmak isteyen birçok vatandaşımız var. Biz şehir merkezlerinde bu bayileri oluşturaraktan o ilgili şehrin içerisinde sektörle alakalı en doğru bilgileri alabilecekleri ve yatırım yapabilecekleri veya kendilerine güneş enerji sistem kurabilecekleri partnerleri ve bayileri oralarda eğitiyoruz ve oluşturuyoruz. Yani maksadımız Türkiye'nin her ilinde bir tane bayimizin, hatta çok daha fazlasını düşünüyoruz. Çünkü tarımda artık güneş enerjisi kaçınılmaz. Marin tarafında artık güneş enerjisi teknelerde, botlarda, karavanlarda kaçınılmaz. Yaylacılarımızda zaten enerji, güneş enerjisi olmazsa olmaz. Yani arıcılarda ve birçok noktada güneş enerjisi var. Ve bunları da bizler de genelde organize sanayilerde olduğumuz için doğru bilgiyi işte sırf tek işi bu olan Usta arkadaşlarımızı, dünün ustaları, bugünün iş adamları gibi düşünün. O bayileri şu anda belli bir seviyeye getirip oluşturup daha iyi bir hizmet verebilmek için sektöre böyle bir yola girdik.
Anladığım kadarıyla entelektüel sermayenizi ve teknoloji kısmına odaklanmak konusunda size bir imkan tanıyacak böyle bir organizasyon yapısı.
Kesinlikle son müşteriye daha hızlı ulaşabileceğiz. O bayilerimiz arasında en doğru bilgiyi net bir şekilde verebileceğiz. Birçok yani finansman desteği olsun bazı projelere, yani okullarla işbirlikleri, evlere, apartmanlara, villalara, ev hanımları gelip sorabilecekler. Endüstri Gebit'te olduğumuz için, endüstri Gebit derken organize sanayilerde herkes böyle çat kapı gelemiyor ama bugün yolda gezerken CW Enerji'nin tabelasını gördüğünüzde bayiyi girip sektörle alakalı bilgi alabileceksiniz.
Evet, bizim aslında size anlatacak çok şeyiniz var ama o zaman son bir eklemek istediğiniz varsa alıp kapatalım dilerseniz.
Türkiye olaraktan Avrupa'da birinci sıradayız. Üreten ülke olaraktan, güneş paneli üreten ve onun ham maddelerini üreten ülke olaraktan birinci durumdayız. Yani çok az sektör var birinci durumda olduğumuz. Tabii dışarıda her sektörde uzak doğulu rakiplerimiz var. Ama ülkemizin bu sektörü sahiplenmesiyle, yarının teknolojisini bugünden bizler de yapmamızla yani doğru gideceğine inanıyorum. Biz de burada Antalya Organize Sanayi'de havalimanımız uluslararası, aşağıda yine bir gemi limanımız var. Burada da konteynerlarımız geliyor. Bize en uzak dış ülke 30 kilometre. Çünkü liman bize 30 kilometre. Bunu da fırsat bilerekten Antalya'da gerçekten birçok ürünümüzle alakalı, üretimle alakalı kuluçkalanma merkezi kurduk ve dev yatırımlar yapıyoruz. Orada da oradan da hem Türkmen ülkelerine, hem Balkan ülkelerine, hem Arap Yarımadası'na kendi çözümlerimizi, kendi Türkiye'de ürettiğimiz ürünlerimizi satmaya devam edeceğiz. Yani her gün bir tık daha üzerine koyaraktan gördüğümüz rüya şu: bundan 20-30 yıl sonra güneş paneli dendiğinde dünyada Türkler bu malı iyi yapar, bir Türk malı, bir Türk markası sektöre kazandırmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet, CW Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tarık Sarvan'la konuştuk. Başka röportajlara görüşmek dileğiyle.